Merhaba Y K S öğrencileri. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir uygulaması var. MEBİ isimli. Burada denemeler yayınlanmaya başladı. T Y T denemesi yayınlandı üç tane. Şu anda bu hafta üçüncüsü yapılıyor. Şimdi buradaki T Y T denemelerin hepsini e, sizlere çözmeye çalışacağım. E, öncelikle bir önemli bir bilgilendirme yapayım sizlere. Milli Eğitim Bakanlığı ile Ö S Y M bir protokol imzaladı. E, bu protokole göre bu sorular, Ö S Y M'nin soruları Milli Eğitim kaynaklarına göre yapılacak. Dolayısıyla Milli Eğitim'e ait ne var ne yok çözmenizi, M E B kitabı olsun, özellikle de bu M E B'deki denemeler olsun, bunları çözmenizi tavsiye ederim. Sorularda ben de baktım, güzel sorular, yani Ö S Y M'de yakın sorular. Ee, sizler eğer içinizden çözmeyenler varsa videoyu durdurun, bir çözün. Ondan sonra da benim çözümümü dinleyip kontrol edip bu şekilde mutlaka çözmüş olun bunları gençler. Evet, birinci sorumuzdan başlayalım. Eşit kare bölünmeli yatay düzlemde O noktasına doğru sabit hızlarla hareket eden X, Y ve Z noktasal cisimlerinin belli bir andaki konumları şekilde verilmiştir. X, Y ve Z cisimleri O noktasına aynı anda ulaştığına göre cisimlerin süratleri V X, V Y, V Z arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi bizlere hızları mı soruyor? V eşittir X bölü T şeklinde bu sürat formülünü yazabilirsiniz. Şimdi burada e, aynı anda harekete başlayıp aynı anda O noktasına vardığına göre süre her ikisi için eşittir. Dolayısıyla sürati bulmak istiyorsanız burada alınan yola bakmanız lazım. Alınan yollara bakalım. Burada X'in aldığı yol şu kadardır gençler. Buranın büyüklüğü iki kök ikidir. Yani bunu kök sekiz şeklinde yazabiliriz. Y'nin aldığı yola bakalım. Burası ise üç birimdir. üçü nasıl yazarsınız? Kök dokuz şeklinde yazarsınız. Burayı ise hesaplarsak bir, üç, bunun büyüklüğü kök on yapmaktadır. O zaman uzaklığa baktığımız zaman en büyük Z, sonra Y, sonra X olmuştur. V Z büyüktür, V Y o da büyüktür, V X şeklinde bir sıralama yapabilirsiniz. Z, Y, X cevabımız B şıkkı olacaktır. İkinci sorumuz, yatay düzlemde bulunan X, Y ve Z cisimlerine ait hareket grafikleri sırasıyla şekil bir, şekil iki ve şekil üçte verilmiştir. Buna göre hangi cisimler üzerinde fiziksel anlamda net iş yapılmıştır? Gençler, net kuvvetinin yaptığı iş cisim üzerinde kinetik enerji değişimine eşittir. Yani sizin burada ne yapmanız lazım? Kinetik enerjinin değişip değişmediğine bakmanız lazım. Peki kinetik enerji kimle ilgili? Formülünü hatırlıyorsanız bir bölü iki m v kare. Yani bir cismin kinetik enerjisinde değişme varsa hızında artma veya azalma olması lazım gençler. O zaman hızının artıp azaldığı durumlar hangileri? Bir de bu cisim durgun haldedir gençler. Neden? Çünkü cismin konumunda bir değişiklik yok. Bu olmaz. İki de cisim sabit hızı. Bu da olmaz. Üçte cisim ivmeli hareket yapıyor. İvmeli hareket yapan cisimlerin hızında bir artış veya azalış olur gençler. Veya yönünde değişme olur. Dolayısıyla burada net bir iş yapmıştır dersin. Cevabımız burada A şıkkı olması gerekir.
Üçüncü sorumuz. Bazı kuş türleri soğuk havalarda tüylerini kabartarak vücutlarını soğuktan korumaya çalışırlar. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi soru çözmeden önce burada ne olduğunu hatırlatalım. Burada hani penceredeki kullandığımız çift cam benzeri bir durum var. Yani çift camda ne yapıyoruz pencerelerde biz? Araya hava koyuyoruz. Hava kötü bir iletkendir. Yani iyi bir yalıtkandır gençler. Su, ısıyı iyi bir şekilde iletmez. Isı iletim katsayısı düşüktür. İşte aynı mevzu burada da var. Bakalım buna göre tüylerin kapart- kabartılması ile vücut çevresinde oluşan hava katmanı ısı yalıtımını artırır. Evet, hava kötü bir iletkendir. E, daha doğrusu iyi bir yalıtkandır. Dolayısıyla bu bundan kaynaklanır. İki, ısı iletkenlik katsayısı düşük olan hava kuşların vücut sıcaklığının korunmasına yardımcı olur. Evet, yani neden biz, biz, biz buna kötü bir iletkendir diyoruz? Çünkü ısı iletkenlik katsayısı düşük olmasından kaynaklanmaktadır gençler. Bu ifade de doğrudur. Kuşlar daha fazla güneş ışığını sorabilmek için tüylerini kapatırlar. Hayır, buna bir ilişki yoktur. Cevabımız bir ve iki C şıkkı olmalı. Dördüncü sorumuz. Bir öğretmen içleri dolu küp, silindir ve kesik koni şeklindeki cisimlerin kum zemin üzerinde batma miktarlarına bakarak katı basıncının yere temas eden yüzey alanı ile ilişkisini anlatmak istemektedir. Buna göre öğretmen bu cisimlerden hangilerini ters çevirip deneyi tekrarlarsa amacına ulaşmış olur. Bakın ne istiyor bizden? Yüzey alanı ile ilişkisini, basıncın yüzey alanı ile ilişkisini incelemek istiyor. Dolayısıyla yüzey alanını de- yani değiştirmeniz lazım. Siz küpü ters çevirseniz de ne olacaktır? Taban ile şu anda mevcut taban ile yukarıdaki e, tavan arasında bir farklılık olmadığı için burada bir işimize yaramaz. Yine silindirde buradaki alanla buradaki alan eşit olduğu için yine işimize yaramaz ama konide nasıldır? Koninin taban alanı ile üstteki alan farklı olduğu için evet burada siz yüzey alanı ile ilişkisini bulabilirsiniz. Dolayısıyla sadece kesik koni olması lazım. Cevabımız C şıkkıdır. Beşinci sorumuz. İç direnci ihmal edilen üreteç, reosta A ve B lambaları ile oluşturulmuş elektrik devresi şekilde verilmiştir. Reostanın sürgüsü ok yönüne çekilirse hangileri doğrudur? Gençler bu tip sorularda A'nın parlaklığında bir değişme olmayacaktır. Önce neden onu söyleyeyim. K, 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 L, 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 L. Bakın şöyle yaptığımız an üreticinin uçları ne oldu? Üreticinin uçları K L oldu. Peki A lambasının uçları ne? O da K L. Yani dolayısıyla burada V A direkt üretici bağlıdır. Sizin reostayı hareket ettirmeniz burada A'nın üretici olan paralelliğini değiştirmeyecektir. Dolayısıyla burada herhangi bir şekilde birinci ifade geçene bakalım. A lambasının parlaklığı değişmez diyor. Evet, bunun parlaklığı değişmeyecektir. Çünkü V A değişmiyor gençler. Bu arada hocam parlaklık neyle ilişkiliydi? Parlaklık iki şekilde, hatta üç şekilde bulabilirsiniz. İ kare çarpı R veya V kare bölü R şeklinde bulabilirsiniz. A'nın direnci de değişmiyor. V'si de değişmiyor. O zaman A'nın parlaklığı değişmez dersiniz. Birinci ifade doğru. Peki şimdi ikinci ifadeye bakalım. İkinci ifade ne diyor?
İkinci ifade B lambasının parlaklığı azalır diyor. Şimdi siz burada ilk başta akım şöyle geçiyordu ya. Reostayı sağa doğru çekerseniz ne oldu? Akım bu sefer şöyle geldi. Yani ilk başta mavi yolu izlerken şimdi kırmızı yolu izliyor. Yani direnç miktarında bir artma oldu. V eşittir I çarpı R. Aslında yine burada yani toplam şu K, şurası da L değil mi? K L arasındaki paralellik, üretici paralellik değişmiyor. Ama direnç arttığına göre burada I'de bir azalma olması gerekir. Akım azalır. Yani buradan geçen akım değeri artık daha küçük olacaktır. Akım değeri küçülürse P eşittir I kare çarpı R. I azaldığına göre burada P de azalacaktır. O zaman bu ifademiz de doğrudur. Üreteçten çekilen güç azalır. Bakın şuradaki A'dan geçen akımın değişmediğini söyledik değil mi burada? Yani V A değişmiyor. V eşittir I A çarpı R'ya. R de değişmiyor. I A da değişmez. Peki I ne oldu? Aşağı koldan geçen akım azaldı. Dolayısıyla I toplam değerinde bir azalma olacaktır. Daha az bir enerji harcamış olursunuz. Çekilen güç miktarı da azalır. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Altıncı sorumuz. Sürtünmelerin ve yer çekiminin ihmal edildiği ortamda K ve L türdeş yayları O noktasından birleştirilmiş, yayların diğer uçları ise sabitlenmiştir. Yaylardan hangileri herhangi birinde üretilen X atmasının, bakın nerede üretildiğini bilmiyoruz. Herhangi birinde üretilmiş. X atmasının O noktasından yansıyanı ve iletileni anlık olarak Y ve Z şeklinde gösterilmiştir. Y atmasının son noktasının O'ya uzaklığı Z'ninkinden kısa ise, yani şu mesafenin şu mesafeden daha kısa olduğunu söylüyor ve atmaların ilerleme yönleri şekilde gibi gösterildiğine göre buna göre hangileri yanlıştır? Şimdi bakın burada ne olduğunu görüyorsunuz gençler. Burada iletilen de yansıyan da aynı tarafta, ikisi de üstte. Bu ne zaman mümkün olur? Şöyle olur gençler. Eğer bir atma kalın bir yaydan, kalın yaydan ince yaya gelirse ne olur? Bir kere iletilen her zaman aynı şekilde iletilir. İletilenden bir şey anlamazsınız ama yansıyandan anlarsınız. Eğer kalından inceye geliyorsa, e, üstten geliyorsa üstten geri yansır gençler. Tamam. O, o zaman burada baktığımız zaman siz bir atmalara bakarsınız. İleti ve yansıyan, iletilen ve yansıyan ikisi de üst taraftaysa o zaman kalından inceye gelmiştir dersiniz. Yani burada kalından inceye geldi. Peki e, hangisi kalın hangisi ince? K'da mı oluştu, L'de mi oluştu? Bunu nasıl anlarsınız? Gençler şu mesafeye bakarsınız. Burada şurası mesela X K diyelim, şurası X L diyelim. Şimdi burada X L'nin daha büyük olduğunu görüyoruz değil mi? Hem de söylemiş bize. Neden böyle oldu? Neden daha fazla yol aldı? Demek ki L'de daha hızlı gitti. Peki L'de neden daha hızlı gitti? Unutmayın gençler, çok önemli. İnce yayda Atma daha hızlıdır. Tamam mı? Dolayısıyla demek ki burası incedir, burası kalındır. Aa, o zaman bir şey bulduk. Ne dedik? Atma nereden nereye geliyor? Kalından ince mi geliyor? O zaman demek ki nerede oluştu? K yayında oluşmuştur dersiniz. Evet. O zaman bu bilgilere bakalım. A. K yayı L yayından daha kalındır. Doğru mu? Evet. Biz e, şeyi K yayını daha kalın bir şekilde bulduk. Birinci ifademiz doğrudur. X atması baş yukarı bir atmadır. Evet. Ne söyledik? İletilen her zaman aynı şekilde iletilir. Üstten mi iletildi? Evet. Demek ki üstten gelmiştir dersiniz. X atması K yayından L yayına doğru gönderilmiştir. Evet. K'dan L'ye doğru gönderildiğini biz de söyledik. Z atmasının genliği X atmasınınkinden küçüktür. Şimdi bakın burası çok önemli. Bakın şu iki yüz seneye gelince kadar biz burada e, kesinlik yoktur diyorduk. iki yüz sene önce Milli Eğitim şöyle dedi ki burada kalından inceye geçtiği zaman iletilen her zaman en büyüktür dedi. İletilen atmanın, pardon şunu A yapalım. İletilen atmanın genliği her zaman daha büyüktür. Sonra gelen olur dedi. Sonra gelen atma olur. Daha sonra da yansıyan olur dedi. Dolayısıyla iletilen atmanın genliği, yani Z var ya Z, Z atmasının genliği her zaman daha büyük olacaktır. O yüzden bu ifademiz yanlıştır. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Yedinci ve son sorumuz, diş hekimlerinin hastalarının dişlerini incelemek için tümsek ayna yerine çukur ayna kullanmaları nedeni hangisi olabilir? Gençler, dişçi aynası görüyorsanız hemen aklımıza gelmesi gereken ayna çukur ayna olacaktır. Ve çukur aynada neden çukur ayna kullanıyorlar işte? Neden çukur ayna kullanıyorlar? Burada dişleri daha büyük göstermesi için burada çukur ayna kullanılmaktadır gençler. Tamam. Asıl amaç budur. İkiye bakalım. Daha geniş bir alan göstermesi. Hayır. Bu tümsek ayna ile ilgilidir. Eğer fabrika çıkışlarına keskin virajlar neden tümsek konulu diyorsa daha geniş alan göstermesi içindir o. Bu diş aynasıyla bir ilgisi yoktur. Dişlerin görüntüsünü tümsek aynadaki gibi sanal değil gerçek olarak oluşturması, hayır. Bununla da ilgili değil, daha büyük olmasına kaynaklanır. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Evet, ben soruları çok beğendim. Yani Ö S Y M ayarına sormuşlar. Dediğim gibi bunun birincisiydi bu. İkincisi ve üçüncüsünde mutlaka çözün gençler. Tamam. Hepinize iyi çalışmalar. Ee, sınavlarda, denemelerde başarılar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.